Ey yolcu, yol hazırlığını yap ve koyul yola. Şunu bilerek, hür kişi sadece karakterinde hür olan kişidir. Kişi hürriyetinin ölçüsü bizzat kendi doğasında bulunur. Ve kararında içtense hür kişi, yüreğinde de dürüst, işte bunlar asil yapar kişiyi ve bununla yücelir. Hayır, bu dizeler benim değil. Milattan sonra birinci yüzyılda Hierapolis yani Pamukkale'de doğan ünlü filozof Epiktetos'un. Ayrıcalıklı rotalardan hepinize merhaba. Bugün sizleri Anadolu'nun bağrına getiriyoruz. Rotamız Isparta ve Burdur. Güller diyarına, gül kokusuna, gül rengi bir dünyaya açıyoruz kanatlarımızı. Kuşların cennetine, tarihin beşiğine, felsefenin dehasına hazır mısınız? Gülleri koklamaya. Isparta ve çevresi geçmişte Pisidya bölgesi olarak adlandırılmış. Şehrin tarihi milattan önce iki binlere kadar uzanıyor. Bu kadar eski bir yerleşim olması nedeniyle de birçok uygarlığa ev sahipliği yapmış. Lidyalılar ve Persler de Isparta'da egemenlik kuran uygarlıklar arasında yer almış. Milattan önce üç yüz otuz dörtte bu kez sahneye Büyük İskender çıkmış. Onun ölümünden sonra önce Roma, sonra da Bizans hakimiyetine girmiş şehir. Osmanlı Devleti topraklarına katıldığı tarih ise bin üç yüz doksan olmuş. Isparta adının nereden geldiği konusunda ise farklı görüşler var. Ama en yaygın kanı tarihteki adının bereket anlamına gelen Baris olduğu yönünde. Pisidya bölgesinde Roma hakimiyeti başlayınca Baris adını Sbarita yapmışlar. Türklerle birlikte ismi Isparta'ya dönüşmüş. Isparta yedi ayrı hükümette başbakanlık yapmış olan dokuzuncu Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in de memleketi.
Günümüzün Isparta'sı maalesef birbirinin aynı mimariye sahip çok sayıda yapıyla dolu. Ama bazen ara sokaklarda sürprizlerle karşılaşıyorsunuz. Bunlardan biri de bin yedi yüz ellili yıllarda yapıldığı tahmin edilen Aya Bania Ortodoks Kilisesi. Muhtemelen adı Aya Panagia yani Meryem Ana'dan geliyor. Kilise Isparta'nın eski yerleşimlerinden olan Turan Mahallesi'nde bulunuyor. on beş metreye yirmi altı metre ölçülerindeki yapının üç giriş kapısı var. Tavan ahşaptan yapılmış, dışı da harçla sıvanmış ve on tane Korint sütun başlığı üzerine duruyor. Korint başlıklı sütunların içi ahşap, dışı ise sıvalı. Pencere pervazları dıştan kesme taşlarla kemerli yapılmış. Yapı bin dokuz yüz doksan üç yılında Göller Bölgesi projesi dahilinde restorasyon kapsamına alınmış ama pek bir çalışma yapılamamış. Şu anda kapıları kilitli ve kaderiyle baş başa. Isparta'ya gelme sebeplerimizden en önemlisi gül hasadını görmekti. Bunun için öncelikle Eğirdir Tepelerine bir araçla ulaştık ve şimdi gül bahçelerini görmeye bin üç yüz metreye bu traktörle gideceğiz. Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şu anda Eğirdir'in köylerinden bir tanesindeyiz. Burası Gökçehöyük olarak e, geçiyor. Öncelikle güzel bir kahvaltı edeceğiz. Kahvaltı soframızda e, nokul var, gözleme var ve e, bu kahvaltının ardından da gül hasadına başlayacağız. Güllerin içinden canım koşarak koşarak diye devam eder şarkı. Gül hem duyguların hem de Isparta'nın sembolü ve otuz beş milyon yıldan fazla bir geçmişi var. Kökeni Doğu Asya'ya dayanıyor. Sadece güzel kokusu için değil, tıbbi değeri için de tarih boyunca hep gözde bir çiçek olmuş. on dokuzuncu yüzyıl sonlarında Anadolu'ya Bulgaristan'dan göç edenlerle gelmiş. Hem gül yetiştirme hem de bundan yağ elde etme geleneği. Isparta'da ise yaklaşık yüz elli yıllık bir geçmişe sahip. Şehirde gül yetiştiriciliğini başlatan ve bunu ekonomik bir değere dönüştüren Müftüzade İsmail Efendi olmuş. İlk denemeleri hep başarısızmış. Çiçekten verim almak bir yana Deyim yerindeyse sürekli sermayeden yemiş. Hatta büyük borca girmiş. Şehir halkı bu kadar para yatırıp hiç kazanamamasına karşın vazgeçmemesi nedeniyle aklını yitirdiğini konuşmaya başlamış. İsmail Efendi ise kapamış gözünü kulağını, tüm maddi varlığını ve zamanını bu işe adamış. Ve dört sene sonunda emeğinin karşılığını almış. Çuval çuval gül hasadı yapıp gül yağı ve gül suyu üretimine başlamış. Gül yağı üretiminin sanayileşmesi ise Cumhuriyet ile birlikte olmuş. bin dokuz yüz otuz beş yılında Atatürk'ün isteğiyle kurulan fabrikada modern tekniklerle gül yağı üretimi başlamış ve Isparta için gül önemli bir ticari ürün haline gelmiş. Mayıs ortalarında başlayıp Haziran'a kadar devam eden gül hasadı için bahçelerdeki güller toplanıp fabrikalara götürülüyor. Sabah gün doğmadan beş civarı başlanıyor, öğleyi bulmadan on on bir civarı noktalanıyor. Fabrikalardan da onlarca farklı hale bürünerek çıkıyor. Gül suyu, gül yağı, gül lokumu, gül reçeli, parfüm ve krem gibi kozmetik ürünleri de cabası. İlginç bir de detay vereyim size. Eskiden sabah saat beş ile on arasında doğan kız çocuklarına gül toplayan anlamına gelen Gülderen ismi verilmesi çok yaygınmış. Gül yaprakları fabrikalara gittiğinde çuvallardan çıkarılıp bir zemine seriliyor ve işlenmek üzere ayrılıyor. Bu süreçten ilhamla da öğleden sonra doğan kız çocuklarına Gülseren ismi verilmiş. Akşam doğarsa isim yok mu demeyin. Onlara da çiçeği geceyle birleştirerek Gülay adını vermişler. Harika bir gül bahçesinde keyifli bir sohbetteyiz. Gülşah Hanım, bu Isparta gülünün özelliği ne?
Isparta gülü çok nadir bir tür. Ee, endüstriyel anlamda kullanılan üç tür gül var. Bunların arasında en değerlisi bizim bu Rosa Damascena dediğimiz Isparta gülümüz. Şam gülü, Damas gülü, Mayıs gülü olarak da biliniyor. Değerli kokusundan dolayı çok parfüm ve kozmetiklerde tercih edilen bir tür.
Peki gülün bahçeden rafa olan yolculuğu nasıl?
Isparta'da yüz otuz senedir devam eden bir elle hasat geleneği var. Bunların içindeki uçucu yağları kazanmaya çalıştığımız için güllerin üzerine güneş değmeden sabahın ilk ışıklarıyla bahçe sahiplerimiz bahçelerine gidiyorlar. Tek tek elle topluyorlar bütün bu gülleri ve daha sonra onlara dağıttığımız koton ya da jut çuvallara doldurup e, mahallelerindeki satın alma noktalarına getiriyorlar. Ve biz bu gülleri altı saat içinde hemen fabrikamıza getiriyoruz.
Hızlı olmamız lazım çünkü ısıyla ve zamanla birlikte bu değerli yağlar uçuyor ve kayboluyor.
Gülşah Hanım, bu bahçeden yaklaşık iki ton gül çıkıyormuş. Peki bir kilogram gül yağı elde etmek için kaç ton güle ihtiyacınız var ve bir kilogram gül yağının fiyatı ne?
Gül yağı çok ham madde gerektiren bir esansiyel yağ. Bu bahçenin iki katı kadar gül girecek, yani dört ton kadar gül girecek ve bir kilo gül yağı çıkacak. Ve bu bir kilo gül yağının e, geçen senelerdeki satış fiyatı yirmi bin eurolardaydı. E, aynı gül yağını yurt dışından almak isterseniz e, yirmi dört bin euroya kadar çıkıyor fiyatı.
Gülden üretilen ürünlerle ilgili bize tavsiyeleriniz var mı? Mesela gül suyunu her yerden alabilir miyiz?
Piyasada farklı kalitede gül suları var. Aslında en düşük kalite e, suyun içine gıda aroması ya da parfüm katılarak yapılıyor. Geleneksel gül suyu gül yağı üretildikten sonra kalan sudur. Onun içinde bile çok yağ vardır aslında. Bunu da bulmak biraz nadir. Ben gül yağını ayrıştırmadan içinde bıraktığım bir gül suyu yapıyorum. E, bu arada çok çevre dostu bir üretimimiz var. Bu üretimlerden kalan posa e, hasat sonunda kurutuluyor ve bahçelere geri dağıtılıyor, gübre olarak kullanılıyor.
Gül hasadını Eğirdir'in tepelerinden birinde bulunan Gökçehüyük'te yaptıktan sonra Türkiye'nin dördüncü büyük gölü Eğirdir'deyiz. Sultan ve Karakuş Dağları'nın arasında kalan göl koruma altına alınmış. Çevresini bin dokuz yüz doksan altıda sit alanı ilan etmişler. Eğirdir hem yeraltı suları hem de bölgedeki pınarlar ile beslenen bir tatlı su gölü. Aslında iki kısma ayrılıyor ve bir boğaz geçişiyle birbirine bağlanıyor. Kuzeyde kalan küçük kısma Hoyran Gölü, güneydeki büyük kısma ise Eğirdir deniyor. Ortalama derinliği on iki metre olan göl yer yer on altı buçuk metreye kadar ulaşıyor. Etrafını ormanların sardığı bu cennetin üzerinde iki de ada var. Can Ada ve Yeşil Ada. Yeşil Ada gölün suyunda son yıllarda yaşanan azalma nedeniyle karayla bağlanmış. Yeşil Ada yerleşim merkezi. Yaklaşık yüz eve sahip. Ada sakinleri göl balıkçılığı yaparak geçimini sağlıyor. Bol balığa sahip Eğirdir'de en çok levrek, çapak ve siras çıkıyor. Eğirdir Gölü'nün fazla suyu ile oluşan ve zaman içinde giderek büyüyen Kovada Gölü çevresiyle birlikte müthiş bir güzellik sunuyor. Şimdi de bir doğa harikası olan Yazılı Kanyon'a gideceğiz. Karşımıza ise kayalara kazınmış yaklaşık iki bin yıllık bir şiir çıkacak.
Evet, burası Yazılı Kanyon. Yazılı denmesinin sebebi kanyonda büyük bir kaya üzerinde açılışta birkaç dizesini paylaştığım eski Yunan düşünürlerinden Epiktetos'un Hür İnsan üzerine bir şiirinin yer alması. Epiktetos bir köle olarak Roma'ya götürülmüş ve orada azat edilmiş. Çok tanrılı bir dönemde Tanrı'nın birliğine, tüm insanların aynı ve tek Tanrı'dan geldiğine inanan bir düşünürmüş. Kanyonun bulunduğu Sütçüler ilçesinin Konya'ya, Antalya'ya ve Burdur'a sınırı var. İlçe bu adı göçle büyük şehirlere giden ve orada sütçülükle uğraşan halkı sebebiyle almış. Ama mazisi milattan önce iki yüz yıllarına kadar gidiyor. Yazılı Kanyon işte bu Sütçüler ilçesinde bulunan Kanyon ve Tabiat Parkı'nın adı. bin dokuz yüz seksen dokuzda Tabiat Parkı olarak ilan edilmiş. Doyumsuz doğal güzellikleri, zengin bitki örtüsü ve yaban hayatıyla gerçekten ayrıcalıklı bir yer. Zaten krallar bile öyle düşünmüş olsa ki tarihi kral yolu da bu kanyondan geçiyor. Kanyondaki tapınak ve kaya yazıtlarının bu açıdan da tarihi bir önemi var. Aziz Pavlus Hristiyanlığı yaymak için Perge'den Pisidya Antiokya'ya, yani bugünün Yalvaç'ına bu kanyondan geçerek gitmiş. O yüzden aynı Akdeniz sahillerimizdeki Likya yolu gibi artık çok popüler bir yürüyüş yolumuz daha var. O da Yazılı Kanyon'dan geçen Aziz Pavlus, yani Saint Paul yolu.